Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Ben Ordwesa. Bugün sizinle birlikte bir challenge'ımız var. Size dokuz tane e, crosshair getirdim. Neden burada on tane gözüküyor, ben dokuz dedim? Çünkü iki tane aynı cross'u getirmiş bulunmaktayım. O yüzden bir tanesini saymayacağız. İlk cross'umuzdan başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi karakter seçimindeyiz. Chamber'dayım. Nick isimlere bakın. Hadi bakalım.
Cimrilik etme Yoru. Saçına sürdüğün şeyden biraz da bana ver. Sağa sola uçup duruyorum.
Hmm.
Saçlarım perişan oluyor.
Üf, şu verdiğin yeter ya. Şöyle beyaz savunmaya gidelim. Arkadaşlar aslında ben böyle oynayan birisi değilim. Ben dört üç oynuyorum mesela ama videoyu daha iyi görüntü seyredebilmek için bu ekranda oynayacağım. Yani bu çözünürlükte oynayacağım. Ben bu çözünürlüğü hiç sevmiyorum. O yüzden birazcık alışkın değilim. Kusura da bakmayın. Bak şu imza atalım. Şuraya savaşçı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Burada e, sonradan seslendiriyorum. Burada kendi sesim çok az gelmiş. Şimdiden kusura bakmayın. Bunu ilerideki videolarda çözmeye çalışacağım arkadaşlar.
Orada.
Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Işınlayıcı hazır.
Aslında ya oğlum adam hiç denk gelmek
Bize bir puan daha.
yatmıyor şey yok. Oo, direkt bana ayrıldı. Ben burada sniper tam kalkan yapacağım. Tamam. B'ye gidip o yapmaya çalıştığım
Gel takas edelim.
taktiği yapmaya çalışacağım. Burayı savunalım güzelce. Aslında hiç gerek yokmuş. Buraya şöyle atsak. Ha, aynen aynen. Hiç gerek yok. Neyse kral.
Sıradaki.
Hemen şurada değiştirelim arkadaşlar.
B'de düşman görüldü.
Değiştirdim. Hiçbir infom yok. Pasif oynuyorum.
Al lan hadi saldım onu.
Bir düşman kaldı.
Kaybettin.
Ya. Net mid diyorsun. Mid.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Bir nokta. Hadi bakalım. Yapabiliriz.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Operatör çek ya. Savunmalı çok daha mantıklı. Umarım mouse'un sesi çok fazla gelmiyordur arkadaşlar. Geliyorsa da oh. Şimdiden kusura bakmayın diyorum da.
Omen'a korkuyu tattıracağım.
Neyse, sıkıntı değil.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Ne yapıyorum ben acı ya?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cimrilik yapmayın, hepsini harcayın.
Aslında elim sağlıklı ya. Of. Round'u benim yüzümden kayıyor.
Bol şans dostlarım. Burası gayet uygun.
Sıradaki gelsin.
Av başladı.
Ya yürü git be.
Orospu çocuğu hile açtı vallahi.
Oğlum ben bunu raporlayayım ya.
Spike yerleştirildi.
Çok içimden geldi raporlayacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha, ace atacak ya. Bak bak bak.
Bela.
O hareketi gördün mü? Hileyi bulduk arkadaşlar.
Taraf değiştiriliyor.
A adam attım vantebe sindirememişsin artık yani.
Acı çekmelerine gerek yok. İşimizi hızlıca bitirelim.
Ee, yine üç mermi yapacağım. Çok daha mantıklı. İyi lan.
Oba. Reyna erkek be. Yüzde yok lan hile. Bu bizim... Ya hadi yani ne bekliyorsunuz?
Sen, sen bilirsin.
Niye yani? Neden? Ya double pick double pick.
A'da Spike ortada düştü.
Ya yürü git be. Hacı tek mermiyle. Ya bu net hile de yani. Ya tamam bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bendeki kötülük normal, ben kabul ediyorum. Ama ikidir böyle güzel vurması. He, he kafa sadece kafa. Lan ne yapıyorsun? Aha. Ping yokmuş. Hacı yani
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
bilemiyorum ne diyeceğimi.
Bir hediye.
Biz bu gidişe mesaiyle mesaiye giremeyiz. Oğlum zaten hiçbir şey yapamıyorlar. Bir yorum yapıyor.
Başlıyoruz. Yem çıktı.
Ya bu çakallar nasıl oynuyor ya? Düşman gör.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya sen çakallar nereye atıyorsun?
Atıyor.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Adam şerif almış. Nerede lan bunlar?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır.
Son otuz saniye.
Ah! Bela.
Oh. Güzel böyle.
Son sayı.
Oğlum bak golsüzlüğümü veriyorum.
Heh, herkesin işi belli.
Neyse.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Ya Spike niye bende? Ya tutan ya. Ben de arkadaş. Oğlum niye işe gidiyorsun? Burada şey yok.
Burası.
Düşman gözü.
Önce hangisini avlasak?
Bir, bir sayıda açılırsa sayıda mıyım ya?
Burası iş görür.
Av başladı.
Sıradaki gelsin.
B'de düşman var.
Biri gitti.
Dolduruyorum.
Spike'ımız düştü.
Ya oğlum siz giderek ne düşünüyorsunuz ya?
Spike ortada düştü.
Hadi yoluna.
Adios. Çok çektikten çok. Hacı siz beni istemenin amacını nereden buluyorsunuz?
Bir düşman kaldı.
Ana lan kılıf değiştirmeyi unuttum ben.
Savaşın rengi değişiyor.
Kaç vurdum? Üç vurdum değil mi? Yok iki vurdum. Şu. Arkadaşlar çok özür dilerim oynadığım için değiştirmeyi unutmuşum ya.
Burası gayet uygun.
Üç çek niye ya?
Geri geleceğim.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu iş bende.
Neyi kadar belki? Git şu en koltukta gelen.
Ultim hazır.
Burası.
Bakın şimdi.
Çok yavaşsın. Ultim hazır. Buraya bakıyorum.
Spike yerinde.
Oradan çıkıyor, buradan çıkıyor.
Burası.
Alttan geldi.
Sıkıştım ben sıkıştım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah. Neyse. Bir tane daha.
Savunucular kazandı.
Bir bir.
Yani dediğim gibi bir maç daha atacağız ama yani artık çok sinir oldum bunlara yani. Benim kolsuzluğum aslında çok da kolsuzluk yapmadık böyle. Yani bu ee, maçta. Neyse bir video. Aslında arkadaşlar burada bitirebiliriz ama ben tamamlamak istiyorum. O yüzden Spike'a hücum gir gireceğim çünkü daha kısa olacaktır. Hadi bakalım. Biz maça girip gelelim. Evet arkadaşlar, haritamız Split inşallah. Yani hiç sevmediğim bir harita, İnşallah adam vurabiliriz ya. O derece söylüyorum, kötüyüm. Yani şeyde, Split'te. Reyna alacağım. Çakal çakal senden. Beni YouTuber falan sanıyorlar kendim. Harbiden YouTuber mı sanıyorlar? <laughs> İnşallah sanmamışlardır çünkü zaten anladılar oyun içinde.
Spike'a hücum.
Rakibimiz bunlar mı?
Ghost geldi, çok güzel.
İşimiz çok sürmez.
Var diyelim. Yani Türkiye sunucusunda yani nasıl bir şey bekliyorsun yani?
Dolduruyorum. Ne görecekler?
Tavanda değil.
B'de birden fazla düşman.
Dikkat! Ben kaçar.
Sekize geçtim.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi nişancıyım.
Bir düşman kaldı.
Kaçtım.
Ent ya. <laughs>
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Hızlı hızlı.
Kimse N T yazmadı. Kimse beni sevmiyor. <laughs>
Arkandayım.
Şimdi bir tane daha aynen. Ben direkt ben maçın başından bitirdik lan.
Artık ölü sayılırım.
Ben kendi kendime mid gideceğim ben. Hepsi geldi. O ya.
Kendini geliştir.
Al bakalım.
Bir düşman kaldı.
Yine kazandım.
Aa, iki kill aldık.
Ah, ceketi değiştirecektim zaten.
Düşman.
Bu yarının son turu.
İyi.
Hadi hadi hadi. İşte böyle kazanılır.
Hacı bunlar çok kolay ya. Bunlar çerez, lülüpez ya. <laughs>
Toparlanın.
Şopşik ne haber? <laughs>
Hızlı hızlı. Dikkat!
Ultim hazır.
Ya hacı bana niye ulti aldırıp duruyorsunuz? Yani amaç ne burada? Double pick gel, double pick.
Artık ölü sayılır.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç sanmıyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Nasıl? Aa, klasik ne lan?
Ölmeyin. Onların canını istiyorum.
Olur da gelirler diye. Yok şura şura.
Bir hediye.
Ya hacı siz niye hiç kimse gelmiyor buraya?
Elveda.
Al ye yedik. Aa. Ya bu nasıl bir şey ya?
Avucumda. Işınlayıcı yok edildi.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya gerizekalı. Reyna oynasana ya.
Spike yerleştirildi.
Ey eşek seni. Çıldıracağım ya.
Son sayı.
Ben kaçar.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Hadi hadi hadi.
Ben orada kaçmasam aslında bak.
Burası iş görür.
Alıyormuşum her türlü. Oo. Bak mesela. Gitti ne burada peekledi. Lan defansif oynuyoruz bir dur be. Lan nereye gidiyorsunuz nereye? Bekleyin bekleyin siz.
Cehennem geliyor.
Ya oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada.
Spike yerleştirildi.
Fazla uzaklaştım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ya adam ultisini açtı. Ya.
Saldıranlar kazandı.
Ya bizim takım mal ya. Ya gelmişler ne yapıyorlar, çıldıracağım yeminle çıldıracağım. Tek başına da taşımıyor ki oyun yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.